Merhaba arkadaşlar. Banyonun halini görüyorsunuz. Hiç derz kalmamış. Siyah siyah olmuş. Çirkin duruyor. Bugün derz yapacağız bunlara. Biz de ilk defamız deniyoruz. Yapalım bakalım nasıl olacak. Böyle beyaz derz almışız. Bununla yapacağız. Arkadaşlar şimdi ben derzi iki bardak bu bardakla derzden döktüm. Sonra bir bardak da su koydum. Kıvamı böyle olacak. Bakın böyle. Kıvam böyle olacak. Arkadaşlar böyle ince şekilde derzden dökeceğiz. Bu şekilde. Sonra böyle kürekle çekeceğiz, fazlasını alacağız. Bu şekilde. Görüyor musun? Tertemiz. Sonra kurumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar dikkat edin, banyo kuru olsun da. Bir de derzinizin o sıvı olmasını, hamur gibi olmasını kendiniz ayarlayın. Böyle kapatacağız. Arkadaşlar duvarların da fayansın böyle bir süngerle derzimizi süreceğiz. Her tarafına. Sonra fazlasını alacağız. Bu işlem bitenden sonra 2 saat bekleyeceğiz. 2 saatten sonra fırçayla böyle fazlalıklarını alacağız. Sonra bekleyeceğiz iyice kurusun.